Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen tavsiyeler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan projeleri doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Bu incelemeleri yaptıkça piyasanın tamamına hep birlikte daha çok hakim olacağız ve yeni bir projeyle karşılaştığımız zaman o projenin aslında hangi konumda olması gerektiğini daha iyi kestirebileceğiz. Bu sayede karar mekanizmamızı yatırım yaparken daha doğru çalıştırmaya çalışacağız. Asıl amacımız bu. Eğer izlemediyseniz 1000 takipçi özel videosunu izlemenizi tavsiye ediyorum ve bu videonun konusu olan Enjin'e geliyorum. Hemen birinci sayfada Enjin diye arattığım zaman karşımıza 55. sırada çıkıyor. Yeni sekmede açalım hemen. Her videoda olduğu gibi sirkülasyon kaynağı ve toplam kaynağı konularına hemen kontrol edeceğiz. Ama önce Enjin'in ne olduğundan bahsedelim. Web sitesini açtığımız zaman karşımıza çıkan şey kocaman bir NFT yazısı. Enjin son dönemde NFT'nin çok revaçta olmasından fazlasıyla faydalanmış, oyun sektörüne hizmet eden bir firma. Bu firma Ethereum üzerinde, buraya gelip Explorers'a bastığımızda göreceğiz zaten. Ethereum üzerinde bir token'a sahip ve bu token üzerinden birçok sisteme sahip. Oyun sektöründeki hem oyuncuların hem de oyun tasarımcılarının bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalışan bir platform oluşturmaya çalışan bir oluşum. Enjin'in ne olduğundan bahsettikten sonra hemen sirkülasyon kaynağı ve toplam kaynağına geliyorum. Sirkülasyon kaynağımız burada 934 milyon görünüyor. Toplam kaynak 1 milyar görünüyor. Çok çok iyi bir oran bu. Aynı zamanda toplam kaynak CoinGecko tarafından da onaylanmış. Bir zaman bunların doğruluğunu kontrol edelim. Burada Explorers var. Explorers'a bastığımız zaman zaten Ethereum'un üzerindeki Ethereum Explorer'ın üzerinden Enjin Token'ın sayfasını açtık. Toplam kaynak burada 1 milyar görünüyor. Problem yok. Aşağı geliyoruz Holders'a. Holders'ta gördüğünüz gibi şurada bir %10'luk cüzdan var. Binance 7 yazıyor. Şurada %6,5'luk bir cüzdan var. Burada da Binance 8 yazıyor. Bunların ikisine neden özellikle değindim? Bunlar hareketli cüzdanlar değil. Bu iki cüzdan şu anda aslında sirkülasyona sokulmuş sayılmaz. Onun dışındaki cüzdanlar şuradaki cüzdandaki 6,5 da yavaş yavaş sokuluyor. Onun dışındaki cüzdanlar sirkülasyona sokulmuş sayılır. Yani aslında şuradaki %10'u, 6,5'u, bir de şuradaki 6,5'un işte yarısından biraz fazlasını düşünürsek %20'lik bir miktar aslında sirkülasyona henüz sokulmamış. Explorers'ı kapatıyorum. Daha sonra da girmeyeceğim oraya çünkü bakacağımız başka bir şey yok orada. Burada sirkülasyon kaynağı ile ilgili söyleyeceğimiz şey şu. Bu 934 milyon 934 milyon değil de 734 milyon gibi bir rakam düşünebiliriz. Yani %20 kadar düşürdüm onu. Bu durumda sirkülasyon kaynağımızın toplam kaynağı oranı yaklaşık %70 gibi bir şey oluyor. Hala sirkülasyon kaynak dağılımı gerçekten projenin çok iyi. Burada risk var mı? Az bir risk var. Çok az bir risk var. Sirkülasyon kaynağının dağılımının en iyi olduğu projelerden biriyle karşı karşıyayız. Hemen grafiğe gelelim.
Maksimuma getiriyorum grafiği. Grafik bakın 2018'in başında başlamış, hatta 2017'nin sonu. Enjin firma olarak 2009'da Singapur'da kurulmuş bir firma. Bu firma 2014 civarlarında blockchain ile Bitcoin'le tanışıyor ve 2017'den itibaren de token'a sahip olup CoinGecko'ya giriş yapıyor. Bakın 2018'de yaşadığı boğadan sonra geçen yıllar sonra 2021'deki boğada yaşadığı konu bu. Son boğada o kadar yüksek bir artış yapıyor ki 2018'de yaşanan boğa grafikte artık belli bile olmuyor. Yani şu anda bu token tarihinin zirvesini yaşıyor. Hatta 2018 boğasındaki olduğu fiyatın bile 5x, 10x katını yaşıyor şu anda. Son bir yılda, hatta son 180 güne geldiğimiz zaman bakalım ocağın başında, evet şurada 2021 ocağın başında 0.1'miş fiyatı. Şu anda 2,5 dolar, yani yaklaşık 25 kat artmış bir proje. Şimdi Enjin projesi çok güçlü. Detaylara girdiğim zaman göreceksiniz inanılmaz güçlü. Piyasanın her şeyine hakim. Hem blockchain'e, smart contract'a, token'a, coin'e, NFT'ye, her şeye çok ciddi hakim ve geleceği olan bir proje. Fakat 25 kat arttığı noktada satın almak demek bu token'ı en yüksek fiyattan almayı kabul etmek demek. Bunu doğru düşünüp doğru karar vermek gerekiyor. 25 kat arttıktan sonra artmaya devam edebilir mi? Düşünün. Bütün miktarın sirkülasyonda olduğunu düşünün ve siz alıyorsunuz alıyorsunuz satmıyorsunuz. Arkadaşlarınız da alıyor alıyor satmıyor. Herkes alıyor alıyor satmıyor. Ondan sonra bir satışa koyuyorsunuz. Tanesini 1000 dolara koyarsanız 1000 dolar olur. Aslında bu sistem böyle çalışıyor. Ama tabii buna izin verirler mi? Elinde tutanlar daha ucuz fiyatlara satabilirler. Yani bu anlattığım şeyin özü şu. 25 kat artmış bir proje bile hala bu 25'in üzerine bile 10 kat 20 kat yapabilir. Böyle bir ihtimal var. Ama 25 kat yapmış haliyle almak demek son 4-5 yılın en yüksek fiyatından almayı kabul etmek demek. Yani eğer NFT'ler şu anki ününü ünvanını birazcık kaybederse, ekip birazcık rehavete kapılırsa falan bu 25x aşağıya döner. Benim için, Enjin için şunu söyleyebilirim. Az sonra biraz daha anlatıp detaylarına gireceğim. Ayı piyasası gelse de, Enjin ciddi düşüşler yaşasa da ayı piyasasından sonra o ayı piyasasından ilk kurtulacaklardan olduğunu düşündüğüm bir proje. Sebebi sirkülasyon kaynağının dağılımının gerçekten çok iyi olması ve ekibin gerçekten piyasaya çok hakim olması ve söylediği her şeyi bugüne kadar yapmış olması. Grafikle ilgili söyleyeceğim daha fazla bir şey yok. Borsalara geliyorum.
Borsalarda Enjin zaten çok köklü, çok eskiye dayanan bir proje. Bütün borsalarda neredeyse bulabilirsiniz Enjin'i ve çok güvenilirdir. Borsalarda hiçbir şekilde delist edeceklerini zannetmiyorum. Bunları söyledikten sonra şuradaki text'te zaten az önce söylediğim gibi eğlence, NFT ve oyun sektörü yazıyor. Kaynak koduna bastığınız zaman burada GitHub'da paylaşımlarını görebilirsiniz. Bunların içerisinde de girip baktım sizin için. Bunların hepsi doğru, düzgün çalışan ve hala geliştirilen paylaşımlar. Hatta şurada yazıyor işte. Görebilirsiniz onda. Community'ye, Twitter'a geliyorum. Twitter'da 131K takipçi var. 131K takipçi aslında 55. sıradaki bir proje için ve Enjin gibi köklü bir proje için, oyun sektöründeki insanları çok ilgilendiren bir proje için aslında az. Ama yakın zamanda bunun ben daha da çok artacağını düşünüyorum. Ve eğer projeyle ilgileniyorsanız bu Twitter'ı mutlaka takip etmeniz lazım. Bütün gelişmeler an an burada paylaşılıyor ve projede çok fazla gelişme oluyor. Enjin yani çok dallı budaklı bir proje olduğu için çok çok ciddi gelişme oluyor. Explorers'a tıklamayacağım. Web sitesine geliyorum. Şimdi projeyi birazcık daha detaylı inceleyelim. Proje, Enjin projesi ilk blockchain'le tanıştığında ve token olduğunda asıl verdiği servis şuydu. Siz bir oyun oynadığınız zaman, online bir oyun oynadığınız zaman arkadaşlarınızla grup kurduğunuzda buna klan deniyor. Kimisi guild diyor, fark etmez. Klanlar için web sitesi servisi veren bir token'dı. Siz bir web sitesi kurabiliyordunuz. O web sitesiyle olan etkileşimi, klan içerisindeki yaptığınız işlemleri falan Enjin token'la yapacağınız iddia ediliyordu. Sonra ondan vazgeçtiler. Ve oyun tasarımı, tasarlanan oyun içerisindeki eşyalarla etkileşim gibi konulara döndüler. Şimdi web sitesini açtığınız zaman şurada gelecek nesillerdeki NFT'ler herkes için diye bir sloganla işlerini sürdürüyorlar. Hemen altında da Get Started diyor. Bu butona bastığınız zaman şu açılan sayfada Enjin'in ne olduğunu A'dan Z'ye görebiliyorsunuz. Enjin'in şu anda en temel 5 elementi var. Elementler şurada 1, 2, 3, 4. 4 tanesi burada. 5. element de şurada. Şimdi ben bu 5 elementi tek tek anlatacağım. Birincisi platform. Burada platform dediği şey Enjin'in size sunduğu kendi oyununuzu tasarlarken kullanabileceğiniz dosyalar, dokümanlar, tutorial'lar bütünü. Bu bütünün içerisinde Unity'den tutun, işte telefona uygulama yapmak için, bilgisayara uygulama yapmak için, oyun yapmak için gerekli olan bütün her şey var. Burada zaten belli başlı olanları yazmışlar. Unity, Godot, Java. Bunlarla yazılım veya oyun tasarlamaya kalktığınız zaman Enjin'in hazır paketleri var. O hazır paketleri kullanarak kendi oyununuzun içerisine NFT tabanlı objeleri veya blockchain ekosistemiyle ilgili gelişmiş şeyleri entegre etmeniz oldukça kolay. Unity falan ben denedim, girip denedim bizzat. Oldukça ciddi kolay.
Aşağı doğru geldiğim zaman bu sayfada onun detayları var. Aşağıda da bazı yapılmış oyunlar var. Az sonra onlara bakacağız zaten. Birinci konumuz, siz oyun tasarlayacaksanız size gerekli altyapıyı sağlıyor ve bu gerçek. Çok ciddi bir çalışma var. Ben çok kısa durdum üzerinde ama burada inanılmaz bir çalışma var. Çok kaliteli ayrıca. İkinci elementimiz wallet, yani cüzdan. Cüzdanı indirip göstermek istiyordum ama video acayip uzuyor. O yüzden göstermeyeceğim. Cüzdanımızın arayüzü şu şekilde. Ve gerçekten çok ciddi bir cüzdan bu. 2017'lerde bile ben kullanmıştım bu cüzdanı. O zaman daha yeni yeni yapıyorlardı. 2018'de bu cüzdan oturdu, çalışır hale geldi. 19'da artık bunun üzerine koymaya başladılar. Şu anda bu cüzdan o nasıl bir cüzdan size şöyle tarif edeyim. Cüzdanın içerisine girdiğiniz zaman başka coinler alabiliyorsunuz. Bitcoin'den tutun işte EOS'udur, Tron'udur, şusudur, busudur. Her şeyi alıp satabiliyorsunuz. Barındırabiliyorsunuz. Birçok coin'in ve Enjin'in işte belli başlı tokenlarının staking sistemleri bu işin içerisinde. Merkezsiz uygulamaların birçoğunu bu cüzdandan ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda yapılmış başka oyunlar veya kendi yaptığınız oyunlardaki NFT eşyaları bile bu cüzdan arayüzünden görebiliyorsunuz. Satışa koyabiliyorsunuz. Alabiliyorsunuz. Ve buradaki cüzdanın içerisinde onları barındırabiliyorsunuz. Gerçekten bu yani sektörde görülen en iyi cüzdanlardan bir tanesi bu Enjin'in cüzdanı. Bu videoda derin derin girmeyeceğim. Belki ileride sadece o cüzdan için ve Enjin'in detaylı sistemleri için videolar çekebilirim. Ve oyun sektörüyle ben oldukça ilgiliyim. Bayağı detaylı biliyorum. Şimdi üstünkörü anlatmam gerekiyor sadece. Marketplace. Üçüncü elementimiz marketimiz. Tıklıyoruz. Marketin ne olduğu hakkında kabaca bilgi var. Gir, keşfet, kendi NFT'ni oluştur, sat, al, bunun gibi şeyler yazıyor burada. Şuradaki Explore the Marketplace'e basarsanız market açılıyor. Şimdi bu NFT Market. Eskiden bunun adı NFT Market değildi. Şimdi herkes bunları NFT Market olarak biliyor. Enjin bu işi 2 yıldır 3 yıldır yapıyor. Çok eski zaten bu konuda. O yüzden NFT'nin ağ babalarından zaten. Siz bu arayüzü zaten başka videolarda muhtemelen görmüşsünüzdür. Ben de YouTube'dan bakıyorum. Türk olsun, yabancı olsun NFT şu anda çok fazla anlatıldığı için bu tip web sitelerine girip nasıl yapıldığını gösteren çok video var. Buradaki mevzu oyunların içerisindeki eşyaların NFT versiyonları ve onları Enjin'le alıp satabiliyorsunuz. Mesela bir örneğe bakalım. Birazcık aşağı geldim. Mesela şurada bir eşya var. Adı Rose Storage Trunk diye bir eşya. Altında da Lost Relics yazıyor. Bu Lost Relics bu eşyanın kullanıldığı oyun. Tıkladığınız zaman içerisine girdiğinizde açıklaması yazıyor, özellikleri yazıyor. Bu NFT'yi oluşturan cüzdan, Reserve miktarı, oyunun adı ve bakın 2 yıl önce oluşturmuş bu NFT'yi. 2 yıl önce kimsenin NFT'den haberi bile yoktu. Enjin çoktan bu işi yapmıştı ve bu arayüzleri oluşturmaya başlamıştı zaten. Ve bakın altında ne yazıyor? Kaynak tipi diyor. Collapsing. Bu şu demek. Bu oyunun içerisindeki bu eşyanın adedi gün geçtikçe azalıyor. Yani yenisi çıkmıyor diyor. O yüzden daha değerli olacak diyor. Böyle detayları da gördükten sonra eğer Ethereum cüzdanıyla siteye giriş yapmış olsaydım bunu satın alabilirdim. Buy'a bastığım zaman işte bakın işte burada teklifler var. Birden fazla bu eşyadan birden fazla olduğu için hepsinin miktarları seçiyorsunuz. İşte miktarını seçiyorsunuz ve alıyorsunuz. Bu şekilde çalışıyor. Bu pazar alanı. Burayı kapatıyorum. Dördüncü elementimiz Beam. Beam şöyle bir servis. Enjin'in sağladığı. Eğer siz Enjin platformunu kullanarak bir oyun tasarlamak istiyorsanız veya bir community oluşturmak istiyorsanız veya farklı şeyler yapmak istiyorsanız Enjin'de şu anda gerçek dünyada arsa alıp satabildiğiniz NFT ürünü gibi çalışmalar bile var yani. Herhangi bir şey yapmak istiyorsanız gelip buraya Early Access Sign Up diyorsunuz. Buraya e-mail adresinizi yazıyorsunuz. Size gerekli dönüşü yapıyorlar. Bu sistem şu: sizin community'nizi geliştirmek ve işlerinizi oturtabilmeniz için size yardımcı oldukları bir servis bu. Şimdi 4 tane elementten bahsettik. Hemen özet geçiyorum. 1. Oyun oluşturmanız için gerekli platform. 2. Cüzdan ve kendiniz her türlü etkileşim yapabiliyorsunuz. Kendi oyununuzu bile entegre edebiliyorsunuz cüzdana. 3. Marketplace, pazar alanı, NFT'lerin alınıp satıldığı ve sizin entegrasyon yapabildiğiniz bir pazar alanı. 4. Eğer siz burada bir iş yapmak istiyorsanız size destek olacak bir ekip servisi, sizin community'nizi geliştirmeniz ve işinizi daha doğru yapabilmeniz için. Bu dördünü anlattıktan sonra şu beşinciye geliyorum. Şimdi bu beşinci Enjin'in en önemli konusu benim gözümde. Şimdi öncelikle buna gelmeden çok kısa bir bilgi vereceğim Enjin'le alakalı. Enjin hakkında ben bu kadar şey anlattım. Bu videoyu izleyen kişilerin bazıları oyun dünyasını biliyor olabilir, bazıları bilmiyor olabilir ama herkes şunu biliyor. Oyun dünyasının içerisinde çok fazla insan var ve bu insanlar oyun içerisindeki eşyaları bile önemsiyorlar. Hatta oyunların içerisindeki ekonomiler de gerçek dünyadaki ekonomilerle bir nevi bağlı. Parayla alım satım yapılan birçok şey var. Peki Enjin neden şimdiye kadar birçok yerde kullanılmadı? Bakın Enjin'in az sonra girip göstereceğim ama göstereyim. Şurada Powered by Enjin diyor. Bastığınız zaman Enjin'le yapılmış ürünler var burada. Bu tip oyunlar var ama biz bunların hiçbiri bizim kulağımıza bile gelmedi. Bunun sebeplerinden bir tanesi ve en önemli olanı Ethereum ağının yavaş olması ve komisyonlarının çok yüksek olması. Buradaki marketplace'teki ürünler Çok uzun zamandır, burada mesela 2 yıl önce koyulmuştu az önce baktığımız şey. Alınıp satılmıyor bunlar. Çok şiddetli bir şekilde bu platformlar kullanılmıyor. Bu oyunlar sürekli oynanmıyor. Bunun en büyük sebebi Ethereum'un yavaş ve komisyonlarının çok yüksek olması. Düşünün, bir tane malı satışa koymak için 20 dolar veriyorsunuz. Alan kişi komisyon için 25 dolar ödüyor. Alacağı eşya 1 dolar, komisyon 25 dolar. O yüzden Enjin müthiş bir altyapı sağlamış olmasına rağmen Ethereum'un problemlerini hala çözmemiş olmasından dolayı çok ciddi zarar görmekte. Bu zararı gördüğü halde bile NFT adını kullanarak ve geçmişine dayanarak bu kadar fazla artmış durumda. Fakat artık Enjin buna bir son vermek için bir çalışmaya başlıyor. Bu 5. element de bununla alakalı. Buradaki Learn More'a bastığınız zaman biz diyor NFT'ler için yeni nesil bir blockchain üzerinde çalışıyoruz diyor. Başka da bir şey yok. Gelişmeleri öğrenmek istiyorsanız e-mail adresinizi yazın diyor, gönderirim diyor. Bir de white paper var. White paper'a tıklamayacağım. Adı Affinity. Şurada adı çıktı. Web sitesini ben tekrar açayım çünkü geçtim oraları. O 5. elementten az sonra bahsedeceğim. Ona bahsetmek için şuraya gelelim. Evet, şurada JumpNet diye bir şey var. Konu oraya gelmişken anlatayım. Şuradaki fotoğraf üzerinden anlatacağım. Mevzu şu şekilde. Enjin'in zaten her şeyi şu fotoğraf üzerinden çok net bir şekilde anlatılabilir. 1. Enjin Ethereum üzerinde bir token. Bu token'ın oyun sektörüyle alakalı çok iddialı ürünleri var ve gelişmeye devam ediyor. NFT buna dahil. Ama çok yavaş ve komisyon çok yüksek. Bu sebepten dolayı kullanımı çok fazla değil. Bunun kullanımını arttırmaları lazım. Bunun kullanımını arttırmak için şu anda Enjin JumpNet diye bir blockchain hazırlıyor. Bu blockchain çok hızlı ve komisyonları çok düşük. Fakat Enjin Ethereum üzerinde hali hazırda yapmış olduğu ürünleri, token'ı, şunu bunu her şeyi buraya geçirmeye kalkarsa hem çok meşakkatli bir iş olur hem de çok insan zarar görebilir. O yüzden Enjin sistemlerini bunun üzerine geçirmeyecek. Enjin şunu yapacak. Burada kullanılan şeyler sistemlerin altyapısının hız ve komisyon işlemlerini JumpNet altyapısını kullanarak yapmasını sağlayacak. Bunu da arada bir köprüyle sağlayacak. Bu şu oluyor. Hali hazırdaki platformlardaki komisyonlar düşecek, hız artacak. Bu JumpNet sayesinde ve birbirleriyle iletişim halindeler. Bir de Affinity var. Affinity'de Polkadot sisteminin, ekosisteminin üzerinde yeni hazırlanan bir blockchain adı Affinity ve kendi coin'i de EFI olacak. Yani JumpNet'te herhangi yeni bir coin token gelmiyor. Fakat Affinity'de yeni bir coin geliyor. Adı da EFI. EFI de Son dönemlerde yine çok ünlü olan blockchain'in karar mekanizmasına karar vermek için elinizde coin tuttuğunuz sistemler var. Örnek veriyorum. İşte Solana'dan elinizde 20 tane Solana tutuyorsunuz. Solana'da bir teklif geliyor. Diyor ki işte blockchain'in hızını arttırmak için şöyle bir geliştirme yapalım mı? Siz de giriyorsunuz. Elinizde 20 Solana olduğu için 20 tane ile oy veriyorsunuz. Ve toplam karar sonuç belirleniyor. Sonra ona göre hareket ediliyor. Buna da işte blockchain'in kararlar mekanizması, tekliflerinin onay verilmesi, yani yönetim kadrosu diyebiliriz. Bu Enjin projesinin yönetiminin devam edebilmesi için EFI coin'ler kullanılacak. EFI coin'ler de Affinity blockchain üzerinde olacaklar. Affinity de Polkadot ekosisteminin üzerinde olacak. Ve bu Affinity de yine Ethereum ağındaki Enjin'le haber iletişim halinde olacak ve JumpNet'te de iletişim halinde olacak. Bu şekilde bir üçlü kuruyorlar. Şimdi Enjin için en önemli haberlerden bir tanesi de şu. Bu EFI Coin Enjin yani ENJ token stake edilerek madenciliği yapılabilen bir coin olacak. Yani siz şimdi Enjin aldınız, elinizde bir sürü Enjin var, yükseldi, satsam mı satmasam mı durumundasınız. Satmayıp stake'e koyup bekliyorsunuz. EFI Coin yakında madenciliği başlıyor. EFI Coin'den de ne kadar çok elinizde tutarsanız o kadar çok Enjin'in geleceğinin karar mekanizmasında yer alıyorsunuz. Ayrıca EFI de borsalara gireceği için isterseniz sonra EFI'yi de satabilirsiniz. Böyle bir sistem şu anda Enjin'in içerisinde bulunduğu ve tam olarak oturtmaya çalıştığı şey bu. Bunu oturttuktan sonra bakın ben zamanında Enjin üzerinde proje yapmaya çalıştım. Daha önceki videolarda birazcık bahsettim. Oyun sektörüyle alakam var ve oyun geliştirmeleriyle ilgili bir şeyler de yapmaya çalışıyorum. Tron Blockchain üzerinde de bir proje var. Daha sonra o projenin de inceleme videosunu hazırlayacağım. Fakat ben bu işlere başlamadan önce Enjin platformunda bu işleri yapmaya çok uğraştım. Yapamadım. Bakın daha denerken denedim yani 10 kere 15 kere denerken yani 500 dolarlar 1000 dolarlar harcadım. Sadece Ethereum'un komisyon parası o. Daha hiçbir şey yapmadım. Ortada ürün yok. Yani 1000 dolar harcamışım. Bu çok büyük firmaların belki göze alabileceği bir şey olabilir ama bireysel kullanıcıların, küçük firmaların göze alacağı bir şey değil. Bu yüzden şu anda Enjin'in bu sistemi oturtması inanılmaz önemli ve Enjin bu noktaya gelene kadar Ethereum üzerinde çok çok deneyimli bir hale geldi ve çok ciddi bağlantıları olan bir ekip. O yüzden bu sistemi oturttuktan sonra Enjin yani şu anki 25 katın üzerine gidip bir 25 kat daha yaparsa ben şaşırmam. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Unutmayın. Kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz gerekiyor. Enjin için bu konuyu bu şekilde anlatabilirim. Burayı kapatıyorum. Şimdi biz buraya nereden geldik ona gelelim.
Ben Get Started'a basmıştım. 4 elementi anlatmıştık. Sonra da 5. elementten bahsetmiştik. 5. elementi açarak anlattım. Bu 5. elementi kapatıyorum. Şimdi web sitesine geri geliyorum. Şuradaki yukarıdaki linkleri tıklamayacağım. Çünkü en aşağıda onların hepsi var. Burada bakacağımız hiçbir şey kalmadı. Bu butonun altına da baktık. Aşağı doğru geldiğimiz zaman Enjin üzerinde yapılmış bazı oyunları buraya koymuşlar. En ünlüleri onlar. Aşağı geldiğimiz zaman bu az önce anlattığım konuya gidiyor bu link. Basmıyorum buraya da. Neden Enjin? İşte çok güvenilir, çok fazla insan kullanıyor. Bunları da geçtim. Buradaki blog paylaşımları, son haberler. Buraya koymuşlar 3 tanesini, en son 3 tanesini. Sitenin en altı da burası. Buradaki son linkleri bir kontrol ettiğimiz zaman projeyi kapatabiliriz. Burada ürünler var. Burada ürünlerin altında bakın platform, az önce baktığımız platform. Size sağladıkları altyapı dokümanları. Cüzdan, Marketplace az önce girdiğimiz pazar, NFT, JumpNet az önce girip anlattığım, Beam de size verdikleri serviste, hizmet, komünitenizi geliştirmeniz için, işinizi geliştirebilmeniz için. Solutions'ın altında Powered by Enjin dediği şu ana kadar Enjin'le yapılmış ürünler. Buralara bakıp incelemek isteyebilirsiniz. Şurada bakın bir sürü oyun var. Bunların hepsi Enjin'le yapılmış. Next dediğiniz zaman yenilerine gelebiliyorsunuz. Ben bunlardan birkaç tanesine girdim. Çoğu şöyle oyunlar bunları. Mesela Z ile girip denediğiniz zaman oyuna giriyorsunuz, karakterinize dolaşıyorsunuz. NFT arıyorsunuz. Bildiğiniz oyun dünyası içerisinde gizli saklı, işte bulmacaların sonunda veya zindanların sonunda falan bir yerlerde NFT arıyorsunuz. Onları bulduğunuz zaman da getirip az önceki marketplace'te, pazarda satışa koyabiliyorsunuz onları. İlgilenen olursa onları alıyor. Yani burada gidip gerçekten geleceği olan bir oyun bulursanız o oyundaki NFT'ler belki ileride çok değerli olabilir. Kapatıyorum burayı. Bunlar ürünlerdi. Burada Solutions çözümlerin altında hali hazırda yapılmış ürünler. Bir de kendi bize sunabildikleri şeyler var. Gaming dediği oyun sektörü için size sundukları altyapı. Kripto. Burası farklı. Buraya basalım. Buradaki mevzu şu. Siz Enjin platformu üzerinde bir oyun tasarlıyorsanız ENJ token'ı kullanmak zorunda değilsiniz. Siz kendi token'ınız olsun istiyorsanız Ethereum üzerinde bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız veya uğraşmak istemiyorsanız veya Ethereum üzerinde yapıp sonra getirip Enjin'e entegre etmek falan sizin için zorsa Enjin şöyle bir şey yapıyor. Siz buraya girip başlatıyorsunuz. Size detayları gösteriyorlar. Bunları doldurup gönderiyorsunuz. Detayları gönderiyorlar. Oldukça basit. Size kendi token'ınızı ürettiriyorlar. Kendi yaptığınız oyunda kendi token'ınız kullanılıyor. ENJ değil. Buradaki ikinci verilen kripto servisi bu. Software'de de bildiğiniz işte size yazılım desteği veriliyor. Buraya da başvurabilirsiniz. Yine Get Started for Free dediğiniz zaman dolduruyorsunuz, gönderiyorsunuz. Bunlar birazcık böyle doldurup gönderiyorsunuz, manuel geliyor ama size dönüş yapılan maillerde sizi yönlendirdikleri linkler var. Yani birileriyle konuşmuyorsunuz. Size linkleri yolluyorlar, giriyorsunuz, oralardan devam edebiliyorsunuz. Burayı da kapattık. Kaynaklara geldim. Kaynaklarda blog var. İşte blog paylaşımlarına girebiliyorsunuz. Press Kit'te kendileriyle ilgili, firmayla ilgili bilgiler var. Documentation. Buraya açıp bir göstereceğim kısaca.
Enjin çok kompleks bir yapıda olduğu için bir oyuncunun, bir oyun tasarımcısının ve sektörün bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalışan bir platform olduğu için ve çok da deneyimli olduğu için bu dokümantasyon inanılmaz karışık. Yani burada hem burada bir dokümantasyon sıralaması var, burada SDK'ların olduğu yer var, buradaki ayrı ayrı linkler var. Her biri farklı şeyler anlatıyor. Eğer Enjin'le ilgili bir şeyler yapmak istiyorsanız buraları çok fazla karıştırıp her şeye hakim olmanız lazım ama gerçekten istediğiniz her şey var burada. Burayı da kapattım. Burada yenilikler var. Timeline'a gireceğim. Bir nevi roadmap, yani yol haritası. Roadmap yapmamışlar, yani bir yol haritası yapmamışlar. Adına timeline demişler. Gelecekte yapacakları şeyleri anlatmıyorlar burada. Geçmişte yaptıkları şeyleri gösteriyorlar. Bakın 2018'den bu yana adım adım neler yapıldığını hepsi burada paylaşılmış. Biz diyor yani boş durmadık diyor. Hepsini tek tek yapmışlar. Ve şu anda yapılan şey de JumpNet'in tasarımı. Şurada gördüğünüz gibi Affinity Blockchain on Polkadot dediği bu bitmiş. Yani Polkadot'un üzerinde şu anda Affinity'nin altyapısını oturttular. Yakında bunun adını duymaya başlarız. Şu anda JumpNet'i yapıyorlar. Az önce anlattığım aracı blockchain. Bunu da kapatıyorum. Timeline'a da baktık. Help ve Community'ye geliyorum. Burada bakacağımız bir şey yok. Eğer herhangi bir problemini sormak istediğiniz bir şey varsa buralara girip tıklayıp sorabiliyorsunuz kendilerine. Şuraya geldiğimiz zaman Company. Burada Careers'ta iş ilanları da var. Coin'i de tıklamayacağım. Company'de ekibi görmeye çalışalım. Our Leadership Team dediği bu. Şu iki vatandaş. Size deminden beri bahsettiğim bu Maxim ve Vitek. Bu iki arkadaş 2009'da firmayı kuruyorlar Singapur'da. Oyunla ilgililer, Bitcoin'e hayranlar, blockchain'e hayranlar, sonra Ethereum'a hayranlar. Kendilerinin kafaları da oldukça iyi çalışıyor. Ayrıca bugüne kadar yapacağız dedikleri her şeyi yapmışlar ve sektörde de acayip hakimler. Ben bu arkadaşların az önce anlattığım Polkadot sistemi, yan blockchain ve buradaki hız ve komisyon probleminin çözülmesi işlerini yapacaklarına inanıyorum. Ekibin geri kalanı da sağlam. Eğer projeyle ilgileniyorsanız bunların hepsini yakın markajı alın. Twitter'ları ve LinkedIn linkleri burada mevcut. Burada basacağım başka bir şey yok. Web sitesini kapatıyorum ve toparlama yapalım. Genel toparlama ve videoyu kapatalım. Artılarımızı, eksilerimizi konuşalım. 1. Sirkülasyon kaynağı en iyi olan projelerden birisi. Burada riskimiz çok az. Bunu artı olarak konuşuyoruz. Grafik yakın zamanda 25 kat artmış. Riskli. Yani söylediğim gibi proje ne kadar güçlü olursa olsun 25 kat artmış bir şey parabolik. Yani şöyle bir şey var biliyorsunuz yabancılar arasında never buy parabolic diye bir şey var. Siz parabolik gelir, FOMO'ya kapılırsınız, alırsınız, çat diye inebilir. Böyle bir durum söz konusu. Borsalarda zaten bir riskimiz yok. Projenin kendisine geldiğimiz zaman oyun sektörü ve NFT'lerle alakalı Piyasadaki belki de en iyi proje, eğer bizim gözden kaçırdığımız sağda solda herhangi bir proje varsa daha iddialı, daha iyi, onu bilmiyorum ama en iyisi olabilir. NFT'lerle ilgili daha sonra bir video çekeceğim. Fakat NFT ile ilgili çok kısa bir bilgi vereyim. Zaten çoğunuz araştırıp bildiği için şu anda bu videoda çok detaylı girmiyorum. Fakat NFT zaten non-fungible token, işte tek olan özeldir falan, o konuları anlatacağım NFT'nin videosunda. Fakat bu videoda söylemem gereken tek şey şu. NFT bazı sektörlere uyarlanabilir, bazı sektörlere uyarlanamaz. Uyarlanamayacak olması kesin olmasına rağmen çok sayıda haber çıkıyor son zamanlarda. İşte 30 bin dolara şu satıldı, işte 50 bin dolara şu satıldı, bu satıldı. Bunların çoğu reklam. Uyarlanabilir olanlar var ve oyun sektörünün içerisindeki varlıklar da aslında uyarlanabilir olanlardan bir tanesi. O yüzden önemli bir konu. Söyleyeceğim bu. Projemiz acayip güçlü, süper ve takipteyiz. Ben de bizzat takipteyim. Eğer o Polkadot işini, işte JumpNet işini falan çözerlerse ben alayım, yatırım yapayım, 10 kat vurayım falan onun için değil, girip bizzat burada oyun yapmak istiyorum. İnşallah o günleri de görürüz. Birlikte gireriz böyle işlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.